GTA evreninde o kadar çok karakter var ki bazısı gönlümüzün efendisi oldu, bazısını da görünce ekranı yumruklayasımız geldi. Peki ya bu karakterleri oturup tek tek sıralasak, efsane olanları en tepeye, keşke hiç yazılmasaymış dediklerimizi en dibe koysak nasıl olurdu? Bu videoda GTA serisindeki ana karakterlerden yan rollere kadar unutulmaz isimleri tek tek ele alıyor, hem hikayelerine hem de oyuncuya verdikleri hissiyata göre bir tier list oluşturuyoruz. Ve unutma, bu tamamen benim görüşüm. Senin listeni de yorumlara yaz çünkü bu evrende her karakter birilerinin favorisi olabilir. Carl Johnson, CJ bir karakter değil bir yolculuk. Oyunun başında içine kapanık, olaylara mesafeli bir adamken finalde bir lider, bir stratejist ve ailesi için her şeyi göze alan bir savaşçıya dönüşüyor. CJ'nin hikayesi mahalle sadakatiyle başlıyor ama yol boyunca annesinin ölümü, çete içi ihanetler, polis baskısı, kardeşlik gibi katmanlarla doluyor. Ve işin güzel yanı şu, CJ süper kahraman değil. Hatalarıyla, öfkesiyle, tereddütleriyle gerçek bir insan. O yüzden San Andreas'ın kalbi CJ'dir. O da S tier'dir. Nokta. Trevor Phillips. Trevor için delilik kelimesi yeterli değil. O tam anlamıyla GTA'nın senaryo sınırlarını zorlayan karakteri. Bir yandan mermi yağdırıp kafa patlatıyor, diğer yandan çocukluk travmalarını yüzüne vuruyor. Dengesiz ama tutarlı. Oyuncuya şunu sürekli hissettiriyor. Bu adamla birlikteysem ne olacağını asla tahmin edemem. Ama şunu da unutma, Trevor içten içe oldukça sadık biri. Kendi adalet anlayışı var ve her şeye rağmen Michael olan kırgınlığı çok insani. Trevor bir karakter değil, bir kaos manifestosu. O yüzden direkt S. Tommy Vercetti. Tommy GTA evreninde sessiz güç kavramının vücut bulmuş hali. Konuşmalarında lafı dolandırmaz. Her sahnede kontrolü elinde tutar. Vice'deki yükselişi adeta bir mafya filmi gibi akar. Scarface havası var ama fazla taklit değil. Kendi tarzını bulabilmiş. Hırsı var ama kaybettiği onca yılı telafi etmek için. Tommy'nin soğukkanlılığı, zekası ve stili onu bir efsane yapıyor. Ses tonu bile ikonik. Yani Tommy deyince aklıma gelen ilk şey burası benim şehrim. Bu adam zaten doğuştan S tier. Niko Bellic. Niko bambaşka bir klasman. Diğer karakterler suçtan keyif alabilir ama Niko savaş sonrası Amerika'ya adım atmış, geçmişini unutmaya çalışan ama her adımda ona yeniden bulaşan bir adam. Onunla oynarken ben aslında bunu istemiyorum ama başka çarem yok hissine kapılıyorsunuz. GTA evrenindeki en trajik, en derinlikli karakter belki de. GTA 4 karanlıksa Niko karanlığın içindeki boğulmuş umut. Finalde bile tam olarak mutlu olamaz. O yüzden Niko S tier'dir. Hem de duygusal anlamda S'in kralı. Michael GTA 5'in en orta yaş krizini yaşayan karakteri. Bir yandan geçmişin hayaleti, bir yandan da ben artık düzgün bir baba olacağım diyen ama bunu beceremeyen bir adam. Sinema tutkusu, ailesiyle olan kavgaları, Franklin'le kurduğu baba oğul benzeri bağ. Michael bir film karakteri gibi. Ama eksik olan şu, onun yaşadığı kriz bazen sahte geliyor. Özellikle Trevor olan ihanetine rağmen her şeyin yoluna girmesini beklemesi biraz sinir bozucu. Yani harika yazılmış, derin biri ama %100 empati kurmak zor. O yüzden sağlam A tier'lerden. Big Smoke dost Görünen düşmanın kitabını yazmış adam. İlk başta mahalledeki en neşeli, en enerjik kişi gibi. Sürekli şaka yapar, CJ kanka gibi yaklaşır. Smoke'in ihaneti GTA tarihindeki en acı olaylardan biri. Finaldeki konuşması da efsanedir. Arkadaşlığı, güveni, geçmişi satmışsın ama hala para diyorsun. Büyük düşüş, trajikliği onu A tier yapıyor. Sweet Johnson, CJ'in abisi ve Grove Street'in yıkılmaz taşı. Sadakati ve liderliği tartışılmaz ama bir o kadar da inatçı biri. CJ büyük işlere girmiş, mafyaları çökertmiş, eyalete dolaşmış. Sweet hala mahalleye geri dön CJ triplerinde. Sweet'in bakış açısı bazen gereksiz inatçılık gibi geliyor ama o Grove Street'in ruhunu temsil ediyor. Bu yüzden eksikleri olsa da GTA ruhunun yapı taşlarından biri. Güçlü bir A tier'dir bence. Franklin, yani şöyle söyleyeyim, GTA 5'in üçlüsünde araya sıkıştırılmış gibi duran bir karakter. Yeteneği var mı? Tabii ki de var. Araba sürme, soğukkanlılık, hedefe odaklanma 10 numara. Ama karakter olarak biraz düz. Michael ve Trevor arasında kalmış, çoğu zaman onların sorunlarını çözmeye çalışan biri gibi. Kendi hikayesi az, motivasyonu yüzeysel kalıyor. Ben bu hayattan daha fazlasını istiyorum diyor ama o fazlası tam olarak ne pek çözülmüyor. Franklin potansiyeli çok yüksek ama işlenişi biraz zayıf bir karakter. B tier'de sağlam bir yer buluyor kendisi. Luis Lopez. Luis aslında GTA 4 döneminde yüksek sosyetenin arasında dolaşan sokak çocuğu konseptinin karşılığı. Kendine has bir tarzı var. Tony ile olan ilişkisi güzel yazılmış ama hikayesi çok fazla parti ve paranın cazibesi etrafında dönüyor. Karakteri tanımak istiyoruz ama hep dışarıdan bakıyoruz. O yüzden Luis'i seviyoruz ama onun derinlemesine tanımıyoruz. Tatlı bir B tier. Bak, Tony aslında GTA 3'teki Leone ailesinin ağır abisi ama Liberty City Stories'te biraz daha toy bir halini görüyoruz. Oyunun genel yapısı sebebiyle karakteri çok detaylandıramıyorlar ama adamda bir potansiyel var. Mafya kültürünü iyi yansıtıyor. Annesiyle olan ilişkisi de tam bir İtalyan klasiği. Ama eksik kalan yer çok. Biraz yarım kalmış bir karakter hissi veriyor. Bu yüzden de B tier bu karaktere tam uygun bence. Evet, şimdi geliyoruz sessiz canavara. Claude. GTA 3'ün ana karakteri ama sıfır diyalog, sıfır kişilik. Tam anlamıyla oyuncunun boş kabı gibi tasarlanmış. Bir hikaye hizmet ediyor ama kendi hikayesi yok. Şehir yanıyor, ihanet ediliyor, aşklar yaşanıyor. Claude susuyor. Bak, bu tabi bir yere kadar karizmatik ama 2005 yılında bu olaya bakınca çok yavan kalıyor. Sadece nostalji puanıyla ayakta bence bu oyun. O yüzden C tier. Big Smoke kadar ikonik bir ihanet olmasa da Ryder'da oyuncuya sert çarpanlardan. Başta CJ'in çocukluk arkadaşı gibi ama sürekli gıcık, sürekli sinir bozucu. Sonra bir bakmışız arkamızdan iş çeviriyor. Ama Smoke kadar derin değil. Hatta o kadar yüzeysel ki ölüm sahnesi bile yani sonunda kurtulduk dedirten cinsten. GTA tarihin bence unutulan kötülerinden. C tier'de olmayı bence hak ediyor.
Roman Bellic. Roman tatlıdır, komiktir ama oyun boyunca seni o kadar çok bowling'e çağırır ki sinir harbine dönüşür bu olay. Bir yandan Niko'yu güvenli liman olur, diğer yandan başına bela üstüne bela açar. Oyunun dramatik tonuna biraz sitcom havası katıyor ama oyun boyunca sürekli dert çıkaran bir akraba gibidir. Seviyorsun ama uzakta kalsın istiyorsun. O yüzden C tier bence Roman'ın tam yeridir abicim. Catalina. Bakın bazı karakterler vardır. Sırf kötü olmak için yazılmıştır. Catalina da onlardan biri. GTA 3'te Claude'u ihanet eder. Sonra GTA San Andreas'te CJ'nin aklını alır. Ama olay şu, derinliği sıfırdır bu karakterin. Dengesiz, agresif, mantıksız, hatta karikatür gibi yazılmış yerleri var. Oyuna heyecan katıyor ama karakter olarak pek bir şey sunmuyor bence. Özellikle San Andreas'te CJ ile olan sahnede tam bir yani neydi şimdi bu diyoruz fikrimce. O yüzden bu karakter de D tier'dir bence. Dimitri Rascalov. Yani kötü karakter deyince aklımıza geliyor ama neden nefret ettiğimizi hatırlamak zor. Soğuk, düz ve motivasyonu belirsiz bir düşman. Roman'ın başına bela olması dışında çok da iz bırakmıyor aslında. Finalde bile yani bu muydu diyorsun. GTA'daki en sevimsiz düşmanlardan bence. O yüzden D tier'e selam çakıyor kendisi. Michael'la çılgın projeler yapan, sonra da saçmalıkların dibine vuran YouTuber parodisi. Birkaç sahne dışında varlığı neredeyse gereksiz. Rockstar onun sosyal medya ilişkisi olarak yazmış olabilir ama oyuncu açısından bakarsak boşa harcanmış bir potansiyel. Unutulabilir bir karakter bence. O yüzden de D tier'in dibinde. Yani bana neden Josh Bernstein'i aldın diyorsunuz. Ne bileyim, aklıma geldi aldım. Hoşuma gidiyor bu karakter. İşte GTA evreninden karakterlerle oluşturduğum tier list bu şekildeydi. CJ ile gururlandık, Trevor'dan çekindik, Franklin'e biraz sitem ettik aslında. Ama sonuçta her biri GTA'yı GTA yapan karakterler. Peki senin için en tepeye kim çıkar, en dibe kim düşerdi? Yorumlarda senin listeni de mutlaka okumak isterim. Ayrıca bu listeye görevler, şehirler ya da araçlara da yapalım mı? Eğer hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Los Santos sokaklarına dikkatli gezin çünkü Big Smoke köşeden yine burger siparişi verebilir.